Konya gündemiyle devam edelim. Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Cem Zorlu basın mensuplarıyla bir araya geldi bugün. iki bin yirmi bir yılına dair değerlendirmelerde bulunan Zorlu, gelecek yıllara dair yeni projeleri de aktardı.
Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cem Zorlu basın mensuplarıyla bir araya geldi. iki bin yirmi bir yılına dair değerlendirmelerde bulunan Zorlu, yeni yatırım ve projelerden bahsetti. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni marka haline getirmek istediklerini belirten Rektör Zorlu, gelecek yıllarda Türkiye'de ilk on, dünyada ise ilk beş yüz üniversite arasına sokmayı amaçladıklarını belirtti.
Bizim bir iddiamız ve idealimiz var. Ve derdimiz var. Sürekli bunu söylüyorum. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni dünyada tanınır, bilinir, marka bir üniversite haline getirmek. Diyeceksiniz ki bunun bir de rakamsal hedefi olsun mu? Olsun. Ben buradan ilan ediyorum. Birkaç sene içerisinde Allah'ın izniyle, Konyalı'nın desteğiyle ve bizim bütün öğretim elemanlarımızın gayretiyle bir ekip olarak bu işi gerçekleştiriyoruz. Hedefimiz Türkiye'de ilk on, dünyada ilk beş yüz.
Zorlu, yurt dışından uluslararası sınavlarda ilk elli içinde yer alan yabancı öğrencileri üniversiteye kazandıracaklarını açıkladı.
Yurt dışından en başarılı öğrencileri üniversitemizi kazandıracağız. Bu projeyi bu sene hayata geçiriyoruz. Ne bu? Ulusal, bölgesel, uluslararası sınavlarda ilk elliye girmiş yurt dışından öğrenci transfer edeceğiz. Bu projeyi bu sene hayata geçiriyoruz. beş on civarında üstün zekalı, başarılı öğrenci transfer edeceğiz.
Zorlu son olarak Necmettin Erbakan Müzesi'nin açılacağını belirtti.
İsmini aldığımız ve kendisine büyük vefa borcumuz olan ismiyle de gurur duyduğumuz Necmettin Erbakan Müzesi. Yıllardır gündemdeydi. Bir türlü gerçekleşmedi. Karatay Belediyesi bize yer tahsis etti. Yeri de görüyorsunuz.